Oğlum abone olun ne olur lan.
Spike C'de düştü.
Dikkatimi dağıtmayın.
Ertan koş, sayda koş, Ertan sayda koş, Ertan sayda koş.
Bekliyorum Ertan.
Burak oyala.
Bekle.
Taraf değiştiriliyor.
Bu çocuğum benim canım yandı lan.
Sağ yakın.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aa!
Tek tabanca.
Ama bu kadar.
Baba.
Adam geldi beni vurdu doğru.
Baba.
Olta, Yasin oltayla içeri salladı beni.
Besto.
Hakkında duyduklarım
Berke bak Berke. Eliyle duvardan kendini yukarı çekiyor.
Dolduruyorum.
Bak bak.
Abi benim canım niye gitti orada ya?
Bir düşman kaldı.
Ama adam bir tane attı herhalde.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun ya?
Şimdi ben neler yapıyorum lan?
Arka arka
Bir de vandalım var.
Ertan ne yaptın lan o adama?
Ya.
elli altı altmış dört, elli altı altmış dört.
Git. Sen nesin? Ebu Cehil koyayım.
Kolaydı. Şimdi eğlenme sırası bende. Crit attım. Ultim hazır. Ah. Dikkat, dikkat.
Go orası.
City'ye doğru gelmiş olabilir. Dikkat et ona.
Gördüm.
Burada mı?
Smoke atmış oraya.
yok, Smoke'muş o. Smoke'muş o.
Bait olabilir Ömer.
Kalkma oradan canım.
Bu neydi lan orada?
Bak Ertan gelsene, buradan gireriz lan.
Açık gibi lan.
Adamımız bekliyor sizi bu arada.
O sesi duyuyor ama çarptığınız.
Sağa yakın, sağa yakın. Bizi duymuyor ya. Ertan vurup kuralım bence.
Selam.
Kuruyorum.
Bye.
Berk yürü, shift oynamam.
Atıyorum.
Düşman var. Çok oku.
Market geliyor.
Ya eli kol tutmuyordu bu adam. Sıfırdı ya.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Oğlum ben-
Kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
İki mermi.
Bir düşman kaldı.
Smoke'um var. Onu da sağa attım, ben önden oynuyorum.
Hedef yerde. Geliyor, tut.
İnsan onun patlayacağını bilemeyebilir.
Bir düşman kaldı.
Benim oyun.
Tertemiz.
Ne oldu? Dümdüz gittin vurdun sen bunları.
A'ya mı? Tamam.
Ha, biz B'yi fakeleyeceğiz. İşte ses çıkarmayın orada.
Kamera kurdu ha.
Şahin uçtu.
Ömer.
Bırak.
E basıyordum ya.
Geliyor bir tane. Kamera var ha. Ertan abi.
Ne yapalım? Yakmaz o enayi gel.
Şurada oluyor.
Buraya mı girsek Burak abi?
Dengesizleştiriyorum.
Burak abi backside. Burak abi backside.
Gözüktük. Arkaya bak istiyorsan sen, ben side'ın infosunu vereceğim.
Bir düşman kaldı.
Dördü indi.
Çözmüyor değil mi?
Burada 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 sol önde. Vur.
Göstermedim de ya. A'da A'da Spike. Spike, A'da.
Spike, A'da düştü.
Gizlice bakmak yok.
Sniper arkası.
Yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Sage yargım işte.
Spike bende. İyi denemeydi. Burası. Biri öldü.
Girelim mi?
Üçü yerde.
İkisi de mi orada?
Yok.
Hayır.
Sadece birim. Yani en son birim oradaydı.
Heaven bir.
Kaldı.
Var mı?
Da burada.
Spike bende.
Burada sağda sağda.
A'da düşman var.
Vurun onu ya.
Son otuz saniye.
Onun C ile girsene körken. Onun kör bir tane.
Nice.
Aha!
Spike A'da düştü.
Al gel al gel.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Info.
Heaven heaven.
Heaven heaven
Yok.
Heaven.
Helal.
Smoke'tan gibi.
Sen al bombayı.
Dinlen.
Cama bak. Çıkar yanına.
Dur kanka. Açığa mı kurdun? Yok. Geliyorum. Oy, oyalaman lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka koşarak vuruyorum.
Side.
Neyini oyalayayım ki bu adamın ben ya.
Bariyer kuruldu.
Ben ya. Duvarına elli kere atıyorum. Bir kere böyle olmadı ya.
Artık bir kere oldu. Birebir aynısı bana da oldu. Sage oynamayı bırak.
Yan yana vuracağız. Emin adımlarla.
Çok iyi.
Ben bıraktım o zaman B'yi.
A geliyor, A geliyor, A geliyor, A geliyor.
Kal bence.
Pikte mi?
Rampa var, Heaven var.
Hepsi buranda. Helal.
Çok iyi.
Evet agalar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse yorum yapıp kanala abone olabilirsiniz. Seviyorum sizi, öptüm.
Oğlum abone olun ne olur lan.
Ahmed Muhsin.